Bizde bugün ohlokratiya var. Demokratiya yok çünkü kimsenin başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere kanunları kimsenin taktığı yok. E ben de adama kızamıyorum ya. Yani burada yolda gidiyorsunuz, ha, trafik biraz sıkıştı mı herif pat emniyet şeyine, şeridine dalıyor. Umurunda değil. Ulan bir gün sana ihtiyaç olur, seni ambulansla bir yere götürürlerken geberir gidersin. Onu düşünecek kadar akılcığı yok. Çünkü kendini maymundan ayıran sadece bir özelliği var, konuşabiliyor. Dolayısıyla bizim yönetimimiz ohlokrasidir, demokrasi değildir. Onun için demokrasi nutuklarını ben tahammül dinleyemiyorum yani. İleri gitmek her zaman daha ileriye gitmek olmayabilir. Bunu ancak ileri atılan her adımın eleştirisi yoluyla, ha şimdi bakın geldik bu Atatürk'ün mahsurlar dediğine. Şimdi siz ileriye gidiyoruz diyorsunuz. İleriye gitmek ne demek? Birileri size söylüyor ya daha demokratik olursan ileriye gidersin. Daha sosyal olursan ileriye gidersin. E olduk. Daha demokratik olduk. Atatürk'ün zamanından daha demokratiyiz. Kağıt üstünde. E öyle olmadı. Değil mi? Cehalet hakim oldu. Mahsur. Bunu tedbir alamadık. Atatürk alıyordu. Değil mi? Atatürk'ten hemen sonra onun başlattığı hareketin devamı olarak Hasan Ali Yücel Milli Eğitim Bakanı yapıldıydı. Ya Atatürk'ün en yakın arkadaşı herif istifa etti dedi adama. İsmet Paşa istifa ettirdi Hasan Ali Yücel. Reşat Şemsettin Sirer'i getirdi. Benim amcamın adı Şemsettin'dir. O diyor ki iki Şemsettin canına okumuştur bu milletin diyor. Biri Şemsettin Günaltay'dır, biri Reşat Şemsettin Sirer'dir diyor. Biri başbakandı, biri Milli Eğitim Bakanı'ydı. İkisi de İnönü'nün adamı. Batırdılar mı? Çünkü eğitimi batırdı. Atatürk diyor ki bakın diyor, ileriye adım atıyorken mahsurlara dikkat edin. Sloganları dinlemeyin diyor. Sonunda oraya geleceğiz gene. Slogan dinlemeyin. Demokrasi iyidir. Ya her şartta iyi midir kardeşim? Belli değil. Almanya'da demokrasi vardı. Weimar demokrasisi. Son derece liberal bir demokrasi. Bu demokrasi neticesinde Alman ekonomisi battı. İşsizlik yüzde elliye çıktı. Berlin'de günde sokaklarda yüz kişi öldürülüyordu. Hitler bir geldi, bütün bu dertler bitti. E şimdi sorun kendinize ya. O mu iyi, bu mu iyi? Ha Hitler felakete götürdü memleketi. Hayda! Hitler sadece bir dönem için iyiydi. Ondan sonra değiştirmek lazım. Eleştiremiyorsun ama. Eleştirdin mi konsantrasyon kampına. İşte Atatürk bunlara müsaade etmedi Türkiye.
<coughs> Eleştiri bağımsız düşünce yeteneğiyle beraber bilgi de gerektiriyor. Uğur Mumcu'nun güzel bir lafı vardı.
Bilgisayar
<laughs> Değil mi yani bilgisi olmayan adamın fikri olmaması lazım. Ama bizde fikir bol, bilgi yok. Atatürkçülük bireye aklını kullanmak ve bilimsel yöntemi benimsemek dışında hiçbir kılavuz vermiyor. Bu nedenle Atatürk'ün yirmilerin ve otuzların problemlerine bulduğu münferit çözümler Atatürkçülüğü oluşturmuyor. Altı ok var ya, bu Atatürkçülük değil. Bu Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzda o anın problemlerine bulduğu çözümler bunlar. E dünya gelişiyor. Bugün Atatürk gelse o altı oka bağlı kalır mı hiç zannetmiyorum. Diyecek ki arkadaşlar başka sorunlar var. Dünyaya egemen bir ekonomik sistem var bir kere. Bunlar nasıl başa çıkacağız? Değil mi? Biz hazırlopçuyuz. Birisi bize söylesin, onun için dini seviyoruz. Bu şeyleri seviyoruz, bu siyasi akımları seviyoruz. Sağcı, kimisi sağcı, kimisi solcu. Bir adam bana gelip efendim ben solcuyum veya ben sağcıyım dediği zaman ilk söylediğim efendim Allah kurtarsın diyor. <laughs> Yani değil mi? Ha inşallah günün birinde beyniniz devreye girer. <laughs> Atatürkçülük bilakis her zaman ve her yerde kendine has problemlerin tanınıp bunlara akıl ve bilim yolunda çözüm bulunmasını gerektirir. Bunun için bilgi lazım. Şimdi e, Atatürk'e dönüş programı dedik ya, bunun ilk maddesi eğitimin tamamen bilimsel temele oturtulmasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız iftihar ediyor. Bir milyonu geçen İmam Hatip öğrencisi olmuş maşallah. altmış binden bir milyona ulaşmış. Yani bunu sağlayan adamı ben o zaman anında hapsederim. Bu çünkü sırf millete değil insanlığa ihanet ya. Yani düşünmeyen adam yetiştiriyorsun. Bir şeye mutlaka inanacak adam. Ben bir televizyon programında İmam Hatiplerin karşısındaydım. Hocaları da yanımda oturuyordu. Dehşete düştüm ya. Ve çok üzüldüm o çocuklar için. O televizyon programından sonra biz o çocuklarla dışarıda saatlerce sohbet ettik. İmam Hatiplilerle. Eğitimin ya bu düzeydeki, e, her düzeydeki eğitim için geçerli bu. Yani bu işte yuvada başlar, ailede başlar hatta. Ve ömür boyu sürer. Bakın eğitim diplomayla bitmez. Ömür boyu sürer. Eğitimin amacı aklını, duyularını ve bilgi hazinesini kullanarak sorun çözme yeteneğini kazanmış bireyler yaratmak. Sorun çözeceksiniz kardeşim. Bilginizi kullanacaksınız, aklınızı kullanacaksınız, zekanızı kullanacaksınız ama sorun çözeceksiniz. Bakın bugün Türkiye sorun çözemiyor.
Sorun çözemediğimiz için bu haldeyiz. Yani burada sakın Tayyip Bey'e de kızmayın. O gariban neydi adı? Ha, Ahmet Davutoğlu'na da kızmayın. A K P'lilere de kızmayın, C H P'lilere de kızmayın, M H P'lilere de kızmayın. Yani ben bu adamları televizyonda dinliyorum, tüylerim diken diken oluyor. Yani el alem kızıyor, küfrediyor. Hayır, ben vah zavallılar diyorum.
Çaresizler.
Evet, yani çünkü akıl yok. Bilgi yok, hiçbir şey yok ya.
Ne güzel anlatıyor.
Yani ben, ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir öğle yemeği yedim. Yanından ayrılırken çok üzüntülü ayrıldım. Çok samimi söylüyorum size. Dedim Atatürk'ün partisinin başı buysa vah yazık bize.
Ya.
Gittik gürültüye de. Ama halk onu seçiyor, bir dakika. Yani sakın vah vah bu adamlar işte aptallar da öyle değil, biz seçiyoruz ya. Çünkü biz de aptalız. Türkiye'nin bakın kırk altıdan beri en temel sorunu bağımsız şekilde sorun çözebilecek bireyler yetiştiren sistemleri biz sistematik olarak tahrip ettik. Köy enstitüleri kapatmakla başladık.
Aynen.
Hasan Ali'yi kovduk. Köy enstitülerini kapattık. Ondan sonra üniversiteleri şişirdik. Ee, hayır hayır yok çok gerekliydi. Yok çok gerekliydi. Gereksiz olan neydi biliyor musun?
Şu anki
Başına başına ahlaksız bir herife atadılar. İlk iş ya.
İnsan
İlk, ilk İhsan Doğramacı korku. Bakın Kemal Gürüz'ün bir kitabı çıktı. Aklımdan başka silahım yok ki diye. Lütfen okuyun. Kemal orada Doğramacı'yı anlatıyor. İnanın tüyleriniz diken diken olacak. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir diyeceksiniz. Şimdi ben size nasıl mümkün olduğunu anlatayım.
kendi seçim.
Hayır, çok ilginç.
Her yerde tanıdığı var.
O, ama neden? Hayır, bunu atayanlar askerler. Ama bakın, bu askerlerden bir tanesi benim komutanım, can ciğer dostum. Yani Tahsin Şahinkaya değil mi? Ben on üç yaşındaydım ya tanıdığımda komutanım. Ben bin dokuz yüz seksen üç senesinde bir şaya çıktı ortaya ki Kandilli Rasathanesi Boğaziçi'ne bağlanacaktır. Bunun sebebi de Semih Tezcan'dan Doğramacı anlaşıyorlar. O arazide gözü var Semih Tezcan. Şahane bir arazi Boğaz'da düşünün. Falan ben dedim ya bu olamaz. Ya Kandilli ulusal gözlem evimizdir. Mutlaka bir yere bağlanması gerekiyorsa teknik üniversiteye bağlanır. Boğaziçi'nde yer bilimleri yok, gök bilimleri hiçbir şey yok. Bir tek bizde var adam gibi. Kemal Kafalı'ya söyledim. Kemal Kafalı halledemedi bu işi. Rektörümüz o ki Kemal Kafalı askerleri var çok yakındı. Ve şahane de bir adamdı, nur içinde yatsın. Ya dedim ben komutanı arayayım. Şahinkaya kadar vardım. O zaman beş kişiden biri. Sözleri kanun. Açar albayım açtı, emir subayı. Dedim komutanım ben Celal. Ee, dedi böyle böyle bir durum var. Sayın komutanımıza arz etmek istiyorum. Tamam dedi ben söyleyeyim. Ben arz edeyim komutana, seni ararım. Sağ olun komutanım dedim. Hakikaten yirmi dakika sonra aradı. Komutan diyor ki dedi, Celal gelsin ama bu konuyu konuşmayalım.
Aa.
Hayda! Onun üzerine ben dedim komutanım dedim yani dedim ben sayın komutanımızı sırf bunun için rahatsız etmek istiyordum. Hani emrediyorsa hemen atlar gelirim, elini öperim ama dedim yani işiniz başınızdan aşkın. Durup dururken rahatsız etmeyeyim, ne emir verirse ona göre hareket edeceğim dedim. Falan ondan sonra telefon gelmedi. Anladı ki demek ki gelme diyor. Seneler sonra bir e, sempozyumda Şahinkaya General bir baş başa kaldık. Dedim komutanım bir şey soracağım. yirmi senedir içime oturdu. Böyle böyle bir e, maruzatım olduydu Acar Albayıma dedim. Söyledim. Siz dedim konuşmak istemediniz. Ben dedim çok hayret ettim. Yani konuşmak dahi istemedim. Çok hayret ettim. Onun üzerine Şahinkaya dedi ki bak Celal sana şunu söyleyeyim dedi. Biz dedi darbe yapmışız. Asker adamız. Bu işlerden anlamayız. Dolayısıyla dedi biz dedi üniversiteye akıl danıştık. Sizinkilere sorduk. Bu işi, şimdi bir koordinasyon kuruluna mutlak gerek var. Bu kadar üniversite olmuş. E birisinin koordine etmesi lazım. Politizede olmaması için direkt Cumhurbaşkanlığına bağlıyorlar. Bu da çok akıllıca bir şey. Kim olsun başına? Gelen tek isim İhsan Doğramacı. Sebepler şöyle. Hı, zengindir, hırsızlık yapmaz. Doğru olmadığı çıktı. Ya zengindir, zengin de hırsızlık yaptığı çıktı. İki, çok adam tanır. Bütün dünyada. Dolayısıyla kredisi yüksektir. Üç, Hacettepe'yi kurmuştur, tecrübelidir. Şahinkaya dedi ki ya bunu dedi, hep sizinkilerin de hepsi bunları söylediler dedi. E biz ne anlarız ya? Herifin ahlaksız olduğunu ne bilelim biz? Biz de atadık. Yalnız dedi atadıktan sonra dedi güvenerek bir mesuliyeti temsil ettiğin bir kişinin işine karışmak olmaz dedi. Bakın bu hiçbir Türkiye Başbakanının olmadığı kadar demokrat bir davranıştır. Bir adama görev verdik. Anlamadığımız bir iş. Onun için karışmamamız lazım. Yani çünkü çocukluktan beri tanıdığı, kendi emrinde çalışmış, ciğerimi biliyor adam. Bu konuyu konuşmayalım.